ilk kez hesaplaşıyorum kendimle. Tuhaftır. Kalemi kağıdı ve seni onca sevmeme rağmen sana ilk kez yazıyorum. Şimdi sen yoksun. Seni düşünmek var. Çocukken de seni düşünürdüm her gece. Radyo dinler, şiir yazardım. Her çarşamba pazara giderken annemle babam maaş aldığında baklava yerdik. Dondurmayı da çok severdik. Ablam üç top yerdi. Ben iki top. Yalnızca bu yüzden kavga ederdik. Oysa hayatımın vazgeçilmeziydi ablam. Onun da yüzü hiç gülmedi. Hayırsızın birine kaçıp mahvetti hayatını. Aklından hiç çıkmaz gittiği günkü karanlıklar hüznümü büyüttüm. Kendimi değil. Gözlerimde hala bir çocuk ağlar. Düşlerimi gezdirdiğim bulutlar gibi bir tohumun özlemiydi çiçeğe. Ve hala kulaklarımda annemin o sesi. Bitirsen şu okulu, bir işe girsen, şiirle karın doymadığı doğruydu. Bak Cemil okudu, mühendis oldu en güzel kızıyla evlendi Üsküdar'ın. Evini de aldı, arabasını da. Bense bağlama çalardım kendi halimce. Sesim güzelmiş öyle derlerdi. Nereden bilirdim hep hüzün türküleri söyleyeceğimi? Hayat bana yalan söyledi. Mektuplar yazardım Almanya'daki abime okulu bitireceğime söz verirdim. Masum düşlerimin o en sürgün adasında bakışları uzaklara dalıp giden şarkılar ve mevsimsiz solmuş bir çiçek gibi. Ayaklar altında nasıl ezilirse umut, benim de güneşimi işte öyle çaldılar. Öyle tutsak aldılar sevinçlerimi sensiz geçen her günü hesabıma yazdılar. Şimdi öyle uzak ki çay içip simit yediğimiz o günler, kardeşine karne hediyesi uçurtma yaptığım günler öyle uzak ki. Oysa saçaklarda titreyen bir serçenin ekmek tanesine kanat çırpması ve bir anne duası kadar içten sevmiştim seni. Fener stadında Beşiktaş maçı ve parasızlığım devam ederken bütün mavilerimi sana vermiştim. Kaybetmek anlama yazılmış sanki. Olmadı bir tanem. Hayat bana yalan söyledi. Babanın tayini çıkıp da gittiğiniz o kış, Yine pençe yaptırmıştık ayakkabılarımıza. Sana söyleyemedim ama işten ayrılmıştı babam. Kapanmıştı çalıştığı lakanta. Senet zamanları daha bir çökerdi omuzları. Ve akşam trenlerinin işçi yorgunluğuyla daha bir uzardı raylar. Sistemlerim bile eğlenmişti hayata. Öfkeli bir yanardağ isyanlara uyanmıştı. Üstelik sen de yoktun artık. Oysa yalnızca sen öpmüştün gözlerimi. Bir yanı hep eksik kalmış çocukluğumun. Aslında her insan biraz yenikti hayata ve biraz da küskün. Son trende kaçınca son istasyondan öyle kala kalırdık. Yorgun ve üzgün. Kendime düşmanlığım bu yüzden. Hep kendime pişmanlığım. Şimdi her şeyim yarım fotoğrafının arkasına ne yazdığımı bile çok da unuttum. Bir silahım olsaydı, ah bir silahım, yoksulluğu şakağından, kaybetmeyi kalbinden ve sensizliği alnının tam ortasından vururdum. Düzmece duygular harcım değildi. Uzak denizlerin fırtınasıydım. Karlı dağların kekliği. Yoksuldum, yoksul olmasına ama onurluydum. Şimdi ne sen varsın ne o eski sevdalar. Olsun. Üstüme devrilse de bu sağır karanlık. Akşam olur şairlere gün doğar. Bir kerecik söyle demiştin. Söyleyememiştim hani. İşte şimdi söylüyorum. Seni çok seviyorum.